Merhaba arkadaşlar, tekrardan İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Anlatarak oynuyoruz. Ee, çekeceğiz beş artı sıfır e, formatında. Rakibimiz FIDE Master Stony bir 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 iki bir. Maça dört başladık. F altı geldi. Fil F dört oynuyorum. Yine bu serinin devamı için e, bin like yeterlidir. Fil F dörde geldik. Şu an B altı yaptı. Fikir şu an fil B yediden gelişmek. Ben de o yüzden tahtada ufak bir E üç hamlesi yapacağım. Ve fil B yediden sonra atımı F üçe, diğer atımı D ikiye, piyonu C üçe, fili D üçe koymaya çalışacağım. At F üçümüze çıktık. E, bu hesapta da puan biraz yükseldi. Yavaş yavaş belki iki bin altı yüz iki bin yüz olmaya çalışacağız ilerleyen zamanlarda. Rakipten burada E altı hamlesi geldi. Ben bir tane C üç yapacağım hiç pozisyonu bozmadan. Devamında amacım at D ikiden çıkıp fili D üçe koymak. Belki rakip izin verirse bir yerde E dört sürmek olabilir. C beş geldi. E, merkeze bir baskı yapıyor. Ben de bundan hiç korkmayıp hemen tahtada at B iki çıkıyorum. Ve bu at D ikiden sonra rakibim düşünmeye başladı. Bakalım burada D beş oynayabilir. At C altı çıkabilir. File yedi gelebilir. At H beş gelip filime saldırabilir. Hepsine bir hamlemiz var. Ama öncesinde yapacağı hamleyi bir görmemiz lazım. Rakibim düştü. Yeni geri geldi. İnternet çok kötü bu arada. Bir bayağı kötü. Yani çok kötü bir interneti var. Umarım maç yarıda kalmaz. Rakipten file yedi geldi. Ben filimi D üçe koyuyorum ki hem ileride bu fil H yediye baksın, hem de E dört E beşlerden sonra at ortadan kaldırayım. Hem de bu filin tahtada çıkabileceği bir, iki, üç, dört varken en iyi karenin D üç olduğunu düşünüyorum. Evet. Rakibin koptu yine, interneti bir daha geri geldi. D üçün devamında heyecanlıyız, bekliyoruz. Kırdı bunu. Şimdi burada bunu C dört yersem arkadaşlar piyon yapısı komple simetrik olacağı için E dört diyorum ki burada hem bir simetriyi bozalım hem de e, bu D dörtteki piyon yine merkezi kontrol ediyor ve C üç D dördü kontrol ettiği için güzel bir piyon zinciri oluşuyor diyebiliriz aslında. Bunu da bir kısa olarak attım şimdi. Şu an benim E'de bir açık hattım var ama normalde burası yarı açık hat çünkü rakibin E piyonu var bende olmadığı için. Ama burada da aynı şekilde rakip için C hattı açık hat. Pardon, onun için açık hat, benim için yarım, yarı açık hat aslında. Çünkü benim de C, C üçte piyonum var. Ondan sonra rakip tahtada D altı yaptı. Fikir at D yedi gelip devamında E beş sürmektir diye tahmin ediyoruz. Hemen bir kale E bir oynuyorum bu pozisyonda. Şimdi kale E birin devamında benim ufak fikirlerim var. At D yedi gelirse veziri E ikiye koyacağım. E beş hiçbir zaman süremesin ve ben kale D birden sonra biraz daha e, baskılı oynayabileyim diye. Vezir C yedi ilginç hamle. İlerleyen durumlarda E beş sürmek isteyebilir ve at H beş de gelmek isteyebilir. Bu yüzden bir de bir de kale D bir koyalım tahtada. Tüm taşları doğru kareye yerleştirdiğimi düşünüyorum şu an. Şimdi kale D birin devamında rakibin hamlesini bekliyoruz heyecanlı bir şekilde. Benim fikirlerim çok sabit bu London'ı. Eski videolardan çok fazla görmüşsünüzdür bu fikirleri. Ve videonun sonunda da bir tane link koyacağım size. Bu London açılışının anlatıldığı bir e, varyant. O da gayet şey, e, güzel bir videoydu. Rakip kale sekiz gelmeyi tercih etti. Ben burada at H beşlerden sonra file E üç çekmek istemediğim için, file H ikiye çekmek istediğim için ben H üç süreceğim arkadaşlar. Mantık bu, fil her zaman buraya kaçabilirsin. Çünkü tahtadaki tüm taşlarım doğru yerlerinde. Konumu elimden geldiği kadar geliştirmeye çalışacağım. Rakip veziri çekti. Amacı A sekize koyup şöyle bir çaprazdan bana bir baskı yapmak ufaktan. Zekice güzel bir fikir. Ben yine çekeyim file H ikiye. Adam gelsin vezir A sekiz. En kötü burada at dört koyar tüm taşları değişiriz. En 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 kötü ihtimali bu arada.
At C dört gelirsem ne olur burada? Ver D altıyı desem. Fil F üç vursa, vezirle vursam, vezirle vursa, G F üç kırsam. Piyon yapım bozuluyor ama çift fil alıyorum. Çift fil büyüktür piyon yapısı kardeş. At C dört geldim ben bu pozisyona. Ver D altıyı diyorum. Fil F üç vezir üç hazırlayayım şöyle ufaktan. Süre çünkü önemli biliyorsunuz. Boşa at sekiz döndü. Bu biraz beklemediğim bir hamleydi. Bir isteği var mı? B beş sürüp atı koyabilir. Bir tane A dört sürelim. Konu biraz daha sağlamlaşsın burada. Daha güzel bir konum elde edelim. Bizim açımızdan daha iyi sanki burada dört hamlesi. Oy, şimdi rakip filde beş geldi. Diyor ki Deniz ver bana C dörtteki e, atını ama aslında ver bir şey istemiyor. Çünkü alınca alıyorum. Ben bunu toplam bir iki ile e, koruyorum. O iki ile saldırıyor. üç ile saldırma sürece o taşı alamaz elinden geldiği kadar. Şimdi amacı vezir C altı gelip ver C dördü ver A dördü demek olabilir. Ama o da B üç sürebilirim. Bence burada bir sıkıntı yok pozisyonda. Ama bir at üç dönsek, file saldırsak o da fil B'ye döner geri. Dönsün. Fil B üç gelirse zaten kale A bir var. Fil F üç kırdı, vezir F üç. Ben bu oyun sonunda razıyım arkadaşlar. Piyon yapısı zayıf gözüküyor ama en kötü F dört F beş sürer ben bu piyondan kurtulurum. Ama bu çift filin kuvvetinden erkek kurtulamaz ve D beş geldi. Şimdi burada şöyle bir durum var. E, rakibin taşları çok pasif. Benim taşlarım bayağı aktif. Bayağı bakıyor e, uzun çaprazları. Burada mesela bir fil A altı gelebilirim. Rakibin kalesine baskı yapmak için. Şimdi kale A sekize fil B yediden sonra kale tek kalesi D sekiz kalıyor. Hatta şöyle diyeyim size. Fil A altı geleyim. Kale D sekizden sonra at çarpı D beş kırayım. E D beş kırarsa E yedi boşta kalıyor en son. Ve bir, bir tane daha fil alıyorum. Bence bu gayet iyi olur benim için. Geldim filime A altıya ver kaleyi dedim. Şimdi rakip kaçacak büyük ihtimal kaleyi D sekize. Öyle tahmin ediyorum. Oraya kaç tane de at çarpı D beş vuracağım bir tane. Rakip D beş yerse kale çarpı E yedi alacağım. Ve bir filmin olduğu mükemmel. Bayağı sağlam bir konum. At D altı geldi bunu engellemek için. Şimdi at D altıdan sonra burada F C sekiz güzel gözüküyor. Adam bunu atlayacak ama devamında. Peki direkt at D beş yesek bu pozisyonda. Ver fil desek. E D beşten sonra kaleyi desek. Ver atı ver atı ver kaleyi. üç taş off aynı anda destekle. Bu çok zor. At D beş kırdım bir de burada. Güzel bir e, hamle çıktı burada benim için. Ve rakipten terk geldi. Yalnızca maç yirmi bir hamle sürdü. Gayet iyi. Geçelim. Yeni maça geçelim. Bir tane daha oynayalım. Bu kadar kısa sürmesin videomuz. International Master Onatok geldi. Yine aynı varyant deneyelim. dört sürelim bu pozisyonda. İlk hamle. dörtten sonra bakalım ne tercih edecek burada. Oynarsa yine aynı A F altı E altıya aynı şey yapacağız. D beş geldi. Ben önce F üç çıkıyorum ki F dörde direkt C beş hamlesi gelip B altıya çıkınca veziri dördü koruyan bir atım daha olsun pozisyonda diye. Tamam çıktım bir tane F dört şimdi. C beş gelirse yine E üç yapacağım. Aynı mantık. File F dört geldi. Bu hamleyi bilmiyorum açıkçası ya da daha önce görmemiştim böyle bir fikir. Eğer bir varyantta bir fikir bilmiyorsak taş gelişmeye devam etmemiz lazım. O yüzden ben at D iki gelişeceğim bu pozisyonda. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. E altı geldi. Şimdi burada A T beş güzel gözüküyor ya. Bir tempo atarak fili ortadan kalırsam tatlı gibi duruyor ama Hadi at E beş gidelim ya. Maçtan sonra ederiz en kötü. Ver fil diyorum. Fil kaçtı H beşe. E üç istemiyorum. Vezir boşta. O yüzden burada bir C üç yapacağım yine. Aynı yapıyı kurmak için. Sonra veziri C iki ya da B üçe attıktan sonra E üç süreceğim. Bence gayet zekice. Güzel gözüküyor pozisyon fikir anlamında. C üç yaptık. Merkezine sağlam oldu elimizden geldik. Atım E beşte. Güzel bir yerde. Her tarafı kontrolünü sağlıyor. En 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 kötü burada H üç G dört sürerek fili G altıya çekip atla vurabilirim. At D yedi geldi. Hemen bir vezir B üç çıkıyorum. Ver B yedi diyorum. At E beş yerse D beş vuracağım. Sonra vezir B yedi diyeceğim. Evet, D beşi yedim. Bir piyon kazandım gibi duruyor ama. At D yedi döndü. Vezir B yedi yersem kale B sekiz, vezir A yedi, fil C beş, kale B iki. Ha, bu baskı istiyor. Tamam, o zaman ben E dört süreyim. Burada o baskı ekibi vermeyeyim. Ben de merkezden ekibi biraz saldırmaya çalışayım. Burada at C beş kaçırdım sanırım, evet. At C beş, vezir C iki, D dört, at E dört, fil G altıdan sonra konumun pek iç açıcı değil aslında. Pek hoş olmadı arkadaşlar. Bunu kaçırmam pek iyi olmadı. Çok güzel gözüküyor. Evet, at C beş. Rakip gördü bu hamleyi. Oh. Vezir C ikiye D dört kıracak. At E dörde fil G altı gelecek. F üç yaparsam vuracak, vuracak. C beş çıkacak. Döneyim vezir C iki, ne yapayım? Oynayacağız bunu yani en kötü. Çünkü bir piyonu verirsem at D üç de gelecek. Devamlı hiç şansım kalmayacak. En azından konum kötü olacaksa da çok kötü olmadan kötü olsun yani. <laughs> Yani kötünün iyisi olsun. Çok kötü olmadan kötü olsun. Ne kadar çirkin bir cümle. A sıfır Türkçe. Fil G altı geldi. Aldı biz ufaktan bir açmazı. Şimdi rok atsam D dört, at dört var. Vezir istediğim için. Bir roka at dört yese atla alırım. Fille yese hiçbir şey yapamam. F üç oynasam yese yesem şahlasa G üç gelsem çek, tamam, bu olur. Bu olur, tamam, bu olur. İyi oldu galiba. Tamam, vurduk vurduk. Çok iyi oldu şu an. Yani bence konum artık kötü değil. Yani kötü ama e, önceki kadar değil. Mesela rok attıktan sonra burada en kötü bir atı kovarız ya, ne yapalım? Tek çaremiz. Rakibin konumu çok iç açıcı durmuyor yani şey açısından. Böyle inanılmaz baskılı gözükmüyor. Çünkü file yediye çıkarsa roktan sonra atı açtığında vezirin gideceği tek kare C sekiz ve B sekiz karesi var. Çok iyi değil o yüzden. Vezir D yedi zekice bir hamle. Vezir C altı gelip E dörtteki piyonu almak isteyecek şimdi. Hmm. E dört yapabilirim burada. At A dört giderse onu o zaman düşünelim. E dördümü sürdüm burada. Çünkü at C beş çok kuvvetli duruyor. At dört gitsin. Tamam. Bu at orada saçma bir yere atalım rakibin taşlarını. Şimdi bir file iki gelişsem ufaktan. Bir hasarlı bir hamle yapsak böyle. Aynen.
Güzel bir gelişim hamlesi bence buradaki. Vezir C altı gelebilir belki burada ama da B beş sürsem, vezir C üç kırsa, A dördü alsam, A biri alsa, şah B iki çıksam, vezir H bir alsa, B altı şah çeksem, C altıya vezir çarpı A yedi vursam. Böyle saçma bir plan bulsak. <laughs> A beş geldi. İstemedi o pozisyona girmeyi. Rok attık. yedi, yedik. Fil de aldı. Peki iyi olmadı. A üç yapalım bir tane burada. A üç. Bunu da savunalım. Yerse böyle ufaktan bir açmaza kalsın. At B altı döndü şimdi. Bu at B altı ne istiyor? Vurup vurup en son kaleye almak istiyor. C ile yersem de fille alıp en son kalenin boşta kalmasını istiyor. O zaman ne yapıyoruz? Rok atalım bir tane basitçe. Burada at D beş çok kuvvetli hamle gibi gözüküyor ama çok kuvvetli hamle. <laughs> Evet. At D beş gelince çünkü alamıyoruz. Vezir boşta. Fili kaçarsak da at üç var. At D beş iyi hamle burada ama buna dokunmayabilirim. F dört alınca kaleyle yiyorum zaten. File yedi çıktı. Rakibim pek kendinden emin oynamıyor şu an. Benim gibi. Ve kalede bir gelelim o zaman tempoyla. Son kalemizi öne sokalım. D hattından. Şu an konudaki tek zayıflığım buradaki duble piyon. Merkezdeki. Oy oy oy. Vezir C altı geldi. Diyor ki Denizciğim ver bana at D beş hamlesini artık ciddi bir şekilde. Peki ona tok Filipinli kardeşim sana ne yapabiliriz bu pozisyonda? A dört güzel gözüküyor aslında. Bir fil beş gelmek devamında. At da yerse E beş yapsak şah çekiyor. O zaman hamle şah H bir. Basit mantık ama rok atıyor şimdi buna. Kısa mı uzun mu acaba? Hangisi daha mantıklı rakip için? Şah H bir hep lazımdı buradaki şahına. Kısa rok atmayı tercih etti. Tamam. A dörde vezir dört yiyebiliyor artık. Bundan mutlu değiliz. Fil F üç gelsek en son vurup vurup fil dört yiyor. En son piyon kaybediyorum bir tane. Rakibim çok garip oynadı maçı. Ben de kötü oynadım biraz galiba maçı. Öyle gözüküyor. Maçtan sonra bakarız ben en azından ufaktan. Yerse, yerse, yerse kaybettik taşımızı. Vezir B üç gelsek. Ne hoş değil. dört boşta. B beş sürsek. Vezir D beş gelse. C dört sürsek. Vezir D dört gitse. At F üç gelsek. Vezir C beş gitse. Fil E üç gelsek. A üç oluyor. Ondan da mutlu değiliz. O zaman burada B beş yapmak zorundayım bir tane yani. Bir konum artık bir karışsın. Yani çünkü e, bu kadar her şey havada kalırsa rakip için daha avantajlı şu an. Bu fil E dörde baktığı için vezirle beraber sıkıntı ama ben burada atımı eğer serbestleştirirsem sanki e, bir tık şanslarım olabilir gibi duruyor. B beş burada o yüzden iyi hamle gibi geldi bana. Vezir C beş yapacak burada, A dört süreceğim. At D beş gelecek işte. Buna bayağı rahatsızım. Ama da at B üç oynayabilirim ama niye vezir C üç kırıyor? Bu kadar çirkin bir pozisyon yok şu an rakiple karşılıklı. Ne olacağı belli değil. Şimdi peki direkt at B üç gitmeyi tercih etsem burada. Vezir A üçe kale A bir gelsem sanki bu defa bir çalışıyor. Aynen öyle. At B üç güzel hamle. Yerse A üçü kale A birden sonra ufak bir vezir düşürme operasyonu gibi. Değil mi? Sanki karşı güzel arasında bir kandırır rakibi gibi duruyor. Biraz bir kale A bir geldim.
Fil E dört yiyebilir burada derken vurdu, tık diye ağzımıza vurdu hamleyi. Ay ay pek iyi olmadı. Peki tamam. Vezir D bir çeksem vezir B iki oynuyor bu defalık. Bu iyi olmadı. Vezir E dört yesem vezir B üç alsa fil D üç gelsem. Bir dakika, vezir E dört alsın. Vezir B üçe fil H altı koysam. Bunu alayım ben bir tane. Bu kesin şart oldu. En kötü burada B diyeceğiz bu arada. O da var. Fil D üçe G altı. Fil H altı koysam kaleye açtı bir yere. Bu oynayayım yani. Beş altı iyi hamle. Yerse fil D üç oynayacağım. Ee, yemezse kaleyi alacağım. Kaleyi çekerse artık burada fil çarpı G yedi, şah G yedi, kale çarpı F yedi gibi bir şeye baktım ama ne kadar olur mu olmaz mı emin değilim. Biraz garip. Şu an vezir G dört'e gelmek istiyorum ekstra. Konum bir anda bana döndü gibi atak anlamında. Tek buradaki rahatsız eden vezir D beş hamlesi. Ne yaparsa bayağı rahatsız olurum o kadar. Onun dışında rahatsız olduğumdan yok. Vezir D beş kez peki oynayalım. Abi adam ne isterse onu tık diye oynuyor ya. Helal olsun valla. Kötü oldu. F dört, G H altı. Kale D bir geleyim o zaman pozisyon. Yani ara hamleyle. Hadi oynayalım ya bunu. Biraz maç bari heyecanlı olsun. Yenirsek güzel kaybedelim. G H altı, kale D bir geleceğim. Ver veziri diyeceğim. Kaçınca vezir C beşe. O zaman en kötü kale D üç geleceğim. Kale G üçlerle basacağım ya da ne yapayım? Kale D bir geleyim. Sonra en kötü fil D üç koyayım bir tane. Kale D bir kesin bu şart hamle. Burada vezirin kaçacağı yere göre reaksiyon. Fil G beş geldi. Bu iyi değil ya. Vezir G üç yok mu buna? Ver veziri, ver H dördü. Vezir dört şu an tek hamle gibi. Ama da fil D üç var. Vezir H dört koyuyor. Allah kahretmesin. Adam muazzam oynadı maçı bu arada. Muazzam oynadı. Fil D üç ver veziri. Benim burada artık biraz süre oynayacağız arkadaşlar. Vezir F üç geldik. Unutmayın, eğer olmuyorsa süre. Fil H yedi, vezir F dört, F beş geldi. Bu çok çok iyi hamle. Vezir B'yi de alayım bir tane. Of çok iyi be. Premove kurbanı rakip. Rakip Premove kurbanı oluyor. Çok iyi. Vezir C'yi de aldım bir tane. Atı. Ve oy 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 oy. Evet arkadaşlar gördünüz. Eğer burada erken bir şekilde e, hamle hazırlarsanız bu tarz sıkıntılara girebilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere rakip burada e, aldıktan sonra E F altı tık diye kaleyi koydu, şey e, Vezir Bey diye şey düşündü. E F altı alacağımı düşündü ve kale F altı hazırladı. otuz altı saniyesi varken çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Gelin bakalım beraber maça burada. Ben de hata yapmışım. Şimdi figür gelmiş. Açayım makineyi. At E beş direkt diyor. At D iki geldik biz. E altıya T beş geldik. Flash beş C üç, at D yedi, vezir B üç, at E beşe ve D beş yanlış arkadaşlar. L beş kırmamız gerekiyormuş pozisyon. Çünkü D beşten sonra at D yedi gelince aynı. At C beşi kesemediğimiz için bu bize kötü oluyormuş. E canımız sağ olsun, canımız sağ olsun. E dört at C beş. Burada taşı kaybettik. Peki bunun devamında bir şans var mıymış? Ben onu merak ediyorum. At E dört gelince file iki, A beşe A üç, at B altıya kısa rok, file yediye kale D bir ve bunun devamlı rakip muazzam bir şekilde maçı devam ettirmiş. Ha, burada fil C bir gelmem gerekiyormuş. Ha, diyor ki fil C bir gel. Vurunca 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 flash altı. Oy oy oy, fikir şimdi çalışıyor ama yine F beş var. Ne diyor burada? Kale D üç flash altı yap diyor. Ya burada şanslar oldu belli de kaçırdık işte bir şeyleri. Vurduk vurduk. Flash altı çift soru diyor. Çünkü vezir maçı direkt kaybediyorsun diyor. Süper. Harika oymuş arkadaşlar. Ve burada rakip e, Primo'ya kurban gitti ama ilk maç bence çok daha kaliteliydi. Evet, güzel bir video serisi oldu. Uzun bir e, sistem oldu. Burada da yalnız arkadaşlara selam gönderiyorum. Vezir değişmedi. C K G diyen var ama Deniz'im ben. Halil İbo. E, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. E, umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.